Yani yaz ayında böyle geliyorsa kış ayının girişinde kim bilir daha ne kadar gelecek.
Zamlara alıştık artık.
Bu zamlardan dolayı ne olacak sonumuz bilmiyoruz.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun faaliyet bazlı tarife tabloları Resmi Gazete'de yayımlandı.
Doğalgaz fiyatlarına gelen zam oranlarını Şanlıurfa sokaklarına sorduk.
Söyleyecek çok bir şey yok. Zaten her akşam yarın ne kadar zam gelecek diye düşünerek yatıyoruz.
Her ay yeni zamlar geliyor yani. Bunun bir sonu yok bence. Daha da çok gelecek yani.
Hayatımızda her gün zam geliyor zaten. İçtiğimiz suya bile zam geliyor, düşünün yani.
Yapılan açıklamayla birlikte konutlarda kullanılan doğalgazın satış fiyatı %30, elektrik üretimi için kullanılan doğalgazın satış fiyatı %16.28, saniyede kullanılan doğalgazın satış fiyatı da %10.23 zamlandı.
Seçimde inşallah seçimden sonra düşer bu zamlar.
Allah yardım etsin fakir fukara. Ödeyemez.
Biz umudumuz artık öğrenci olarak yok gibi bir şey. Yani keşke sadece doğalgazlara falan zam gelse. Çünkü her yere geliyor. Biz şikayetçiyiz bu konuda. Devletimizin artık bir önlem mi alacak artık?
Yani böyle bir zama karşı akşam izleyeceğim tepkileri ne olacak?